Arkadaşlar merhaba. Dizimix YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Ve biz e, Kan Çiçekleri dizimiz Eylül ayında başlayana dek her gün saat iki buçukta Kan Çiçekleri dizimiz Dilan, Baran, o dizi olayları, yeni sezonda neler olacakla ilgili duyumlar, sohbetlerle alakalı canlı yayınlar yapıyoruz. Müsait olan herkesi saat iki buçukta canlı yayınlarımıza bekleriz. Teşekkür ederim. Evet, e, bu videomuzun konusu Yağmur Yüksel olacak. Yağmur Yüksel, e, Kan Çiçekleri dizimizin dilbarı, başarılı sanatçı, çiçeği burnunda gencecik sanatçı. Bu sektörü içinde e, yer almaya başladı, isim yapmaya başladı. E, Yağmur Yüksel'in ne kadar güzel yüzü, ne kadar güzel bir kalbi olduğunu hepimiz biliyoruz ki bilmeyenler de zamanla öğrenecek. E, bildiğiniz üzere geçen gün e, sosyal medyaya düşen bir haber vardı. Üç, e, üç kız arkadaşıyla birlikte bir projeden falan bahsedildi. O projeyle alakalı biraz açık e, araştırma yaptım. Ama hala bir gizlilik var, netlik olmasa da. Oscar'lık Sahneler adlı bir proje. Ama içeriği e, nedir? E, bir tiyatro gösteri midir? Bir tanıtım mıdır? Bir şeyin e, reklamı mıdır? Ya da küçük çaplı bir sinema mıdır? Bununla alakalı hiçbir fikrim yok. E, Oscar'lık Sahneler yalnız projenin adı, onu söyleyeyim. Bunun yanında Yağmur Yüksel'den çok duyarlı bir hareket daha geldi. O yine o üç kız arkadaşıyla sokak hayvanlarıyla alakalı bir duyarlılık göstergesi. Sokak hayvanları yaşatılsın, sokak hayvanları ölmesin diye. Yağmur Yüksel güzel yüreğinin göstergesini bir kere daha gösterdi. Yağmur Yüksel'in ne kadar naif, ne kadar yufka yürekli biri olduğunu bir kere daha gördük. Bu duyarlılıkla Yağmur Yüksel, ben kendi adıma sana teşekkür ediyorum. Allah yolunu açık etsin. İyi ki seni tanıdık. Teşekkürler Yağmur Yüksel. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.